Selam millet, kanalım daha çok yeni ve ancak siz izliyorsanız büyür. O yüzden bir ricam var. Videoları sonuna kadar izleyin, bittiyse bir beğeni bırakın, abone olun ve yorum da yazın ki biz de birlikte bu kanalı hak ettiği yere taşıyalım. Hadi iyi seyirler. Tarih kitaplarında adı geçmeyen bir şey anlatacağım sana. Denizin dibinde bulundu. Paslı, bozuk, işe yaramaz bir metal yığını sandılar. Ama içini açtıklarında 2000 yıllık bir bilgisayar ortaya çıktı. Bu video bir zaman kapsülü. Hazırsan başlıyoruz. 1900 yılının Nisan ayında birkaç sünger dalgıcı Yunanistan'ın güneybatısındaki küçük bir adanın kıyılarına yaklaşır. Antikythera Adası. Amaçları bellidir. Dalış yapıp sünger toplayacaklardır. Fakat onları aşağıda bambaşka bir şey beklemektedir. Dalmak için suya giren Elias Stadiatos birkaç dakika sonra panik içinde yüzeye çıkar. Aşağıda cesetler var, atlar var, heykeller var. Ekip onun dalış sırasında halüsinasyon gördüğünü düşünür. Ama birkaç gün sonra çıkan fırtına geçer ve diğer dalgıçlar da denizin dibine iner. Ve işte o an tarihe geçecek bir batık keşfedilir. Denizin dibinde yatan bir Roma ticaret gemisidir. Tahmini 2000 yıllıktır. İçinde bronz heykeller, amforalar, cam eşyalar, madeni süsler. Ve anlaşılması yıllar alacak bir parça vardır. Pas tutmuş, garip şekilli, metal bir cisim. O an kimse fark etmez. Ama bu, insanlık tarihinin en gizemli icatlarından birinin keşfi olacaktır. Batık, Atina'daki Ulusal Arkeoloji Müzesi'ne taşınır. Eşyalar tek tek temizlenir, sergilenir. Ama bazı parçalar önemsiz görülerek depo raflarına kaldırılır. Bunlardan biri iç içe geçmiş metal levhalardan oluşan garip ve paslı bir cisimdir. Resmen bir taş gibi sertleşmiş, üzerinde dişli benzeri çıkıntılar görünmektedir. Yıllarca kimse ona dikkat etmez. Ta ki 1902 yılında arşiv görevlisi Valerios Stais onu fark edene kadar. Valerios, paslı metalin bir köşesini incelediğinde gözlerine inanamaz. Bu bir dişli çark olabilir mi? Ama bu imkansızdır. Çünkü mekanik dişli sistemleri insanlık tarihinde ilk kez 14. yüzyılda Avrupa'da kullanılmıştır. Oysa bu düzenek milattan önce yüzlü yıllara aittir. Valerios'un gözlemi bilim dünyasında ilk kıvılcımı yakar. Ama kimse böyle bir şeyi kabul etmeye hazır değildir. O yüzden Antikythera düzeneği bir süreliğine unutulur. 1930'lara gelindiğinde teknoloji gelişmiştir. Bilim insanları bu parçaya tekrar döner ve X-ray cihazlarıyla iç yapısı incelendiğinde şok edici bir gerçek ortaya çıkar. İçinde en az 30 adet dişli çark vardır. Her biri bronzdan yapılmış, birbirine mükemmel biçimde oturmuştur. Bazıları sonsuz dişli yapısındadır. Bu da ileri mekanik bilgisi gerektirir ama işin garibi çarklar yalnızca dönmekle kalmaz. Gezegenlerin konumunu, ayın evrelerini, hatta tutulmaları hesaplayacak şekilde tasarlanmıştır. Bir nevi cep boyutunda astronomi bilgisayarı. Bilim dünyası şaşkın. 2000 yıl önce bu kadar karmaşık bir teknoloji nasıl olabilir? Antikythera düzeneği öylesine bir parça değildi. Bu sadece dönen çarklardan oluşan mekanik bir oyuncak da değildi.
Bu gökyüzünü hesaplayan bir makineydi. Yapılan analizlere göre bu cihaz, güneşin konumunu, ayın evrelerini, ay tutulmalarını ve güneş tutulmalarını, hatta olimpiyat tarihlerini bile gösterebiliyordu. Dahası var, ayın hareketi eksiksiz hesaplanmıştı. Ama sadece düz bir döngü olarak değil, ayın hızının dönem dönem değiştiği bilgisi bile bu makinede kodlanmıştı. Yani cihaz eliptik yörünge farkını dikkate alıyordu. Bu ancak Newton'dan 1600 yıl sonra açıklanabilmiş bir fiziksel gerçekti. Ön panelde 365 günlük Mısırlıların kullandığı takvim vardı. Arka panelde ise metonik döngü ve saros döngüsü yer alıyordu. Peki nedir bunlar? Metonik döngü. 19 yılda Ay ve Güneş tekrar aynı hizaya gelir. Saros döngüsü. 223 ay sonra tutulmalar tekrar eder. Antik çağın insanları bu astronomik döngüleri mekanik hesaplamayla birleştirmişti. Modern araştırmacı Michael Wright cihazın döner kollarla kullanıldığını ve üzerinde gezegen göstergeleri olduğunu ileri sürdü. Yani bu cihazın Venüs ve Merkür'ün hareketlerini de izlediği düşünülüyor. Bu sadece bir tarihi ilginçlik değil, bu bilim tarihi yeniden yazılsın dedirtecek bir icattı. Peki ama bu kadar gelişmiş bir bilgi nereden gelmişti? Cihazın modern rekonstrüksiyonları yapıldıkça bilim dünyası ikiye bölündü. Bir taraf, bu antik dünyanın zirvesi, olağanüstü zeka ile yapılmış. Diğer taraf, böyle bir şeyin o çağda yapılması imkansız. Bu modern bir parçanın yanlış tarihlenmiş hali olabilir. Ama karbon testleri, bronz analizi, yazıtların dili, her şey onun milattan önce 100-150 yıllarına ait olduğunu gösteriyordu. Dahası, cihazın içindeki Yunanca yazıtlar onun öğretici amaçlı kullanıldığını düşündürüyor. Yani bu sadece bir gözlem cihazı değil, bir hesap makinesi, artı bir eğitim aracı, artı bir takvim sistemi. Cambridge Üniversitesi'nden bilim tarihçisi Alexander Jones şöyle diyor. Bu antik Yunan teknolojisinin Everest zirvesi. Tek bir örneğini bulduk. Ya daha fazlası varsa? 20. yüzyılın ortalarına kadar Antikythera düzeneği hala paslı bir kütle gibi görünüyordu. Ama 1970'lerde kullanılan X-ray tomografi cihazı oyunun kurallarını değiştirdi. Bu teknolojiyi kullanarak bilim insanları cihazın içine bakabildiler. Ve gördükleri şey açıkça şunu söylüyordu. Bu bir rastlantı değil, bu bir mühendislik harikası. İç yapıdan çıkanlar en az 37 bronz dişli çark, iki büyük göstergeli panel, bir ana döner mil, en az 7 farklı kadran, ay evrelerini gösteren spiral göstergeler, bazı dişliler sonsuz dişli yani dönmesi sürekli ivmelenen çarklar tipindeydi. Bu karmaşık hız oranlarını kontrol etmekte kullanılır. Antik çağda böyle bir oran bilgisi ve çark tasarımı açıkçası modern saat yapımına rakip bir zekayı gösteriyordu. Bir dişli seti ayın şeklinin değişimini gösteriyordu. Ama sadece dolunay yeni ay değil, ayın parlaklığı, gölgesi ve hareketi kararmış sıyrılmış göstergeyle adım adım gösteriliyordu. Bir başka gösterge güneş tutulması ve ay tutulmasının tarihini veriyordu. Tutulmaların gelecekteki tarihini önceden hesaplıyordu. Yani bu cihaz resmen astrolojik kehanet değil, astronomik tahmin yapıyordu. Geldik benim en çok şaşırdığım konuya. Cihazın parçaları çıplak gözle görülemeyecek kadar küçük detaylara sahipti. Bazı yazıtlar ancak yüksek çözünürlüklü fotoğraflar ve dijital taramayla okunabildi. Bu da demek oluyor ki cihazın üretiminde mikro işçilik, optik büyütme, hatta standart ölçüm sistemleri kullanılmış olabilir. Yani biz bu cihazın dışına değil zihnine bakıyoruz.
Antikythera düzeneği bir anda herkesi aynı soruya kilitledi. Bunu kim yaptı? Yapım tarihi milattan önce 100-150 arasına denk geliyor. Yani antik Yunan dünyasının tam bilimsel yükseliş dönemi. Ama böyle bir cihazı kim yapacak kadar ileri düzeydeydi? Gözler hemen Arşimet üzerine çevrildi. Çünkü o milattan önce 212 yılında yaşamış, matematikte ve mekanikte çağlar üstü işler başarmıştı. Antik metinlerde Arşimet'in bazı gökyüzünü simüle eden küreler yaptığı yazılıdır. Hatta Romalı yazar Cicero bu aletlerden birini Arşimet'in cebinden çıkardıklarını bile söyler. Ancak Antikythera düzeneği onun ölümünden sonra en az 50 yıl sonra yapılmıştır. Yani ya Arşimet'in çizimleri yıllarca korunmuş ya da onun öğrencileri bu bilgiyi bir sonraki kuşağa aktarmıştır. Bazı araştırmacılar cihazın üretildiği yerin Rodos adası olduğunu düşünüyor. Çünkü o dönem Rodos astronomi ve mühendislik merkezi gibiydi. Burada yaşamış Hipparkos, gökyüzü haritalarıyla tanınan bir başka isim. Yani bu cihaz bir kişinin değil, bir okulun, bir geleneğin, hatta bir medeniyetin kolektif zekası olabilir. Ama asıl can sıkıcı soru şu: bu kadar gelişmiş bilgi neden sadece bir cihazda kaldı? Antikythera düzeneği bir istisna mıydı? Yoksa biz geçmişte böyle onlarca cihazın var olduğunu ama sadece bir tanesinin hayatta kaldığını mı sanıyoruz? Bu bilim tarihinin en karanlık sorularından biri. Roma İmparatorluğu'nun çöküşüyle teknik bilgi ve bilimsel metotlar Avrupa'da yavaş yavaş yok oldu. Orta Çağ boyunca yüzlerce yıl boyunca böyle bir cihaz yapılmadı. Yani 2000 yıl önce yapılmış bu mekanik bilgisayar 1600 yıl boyunca bir daha asla kopyalanamadı ve belki de bu cihaz binlerce yıllık bir bilgi zincirinin son halkasıydı. Bazılarına göre bu sadece erken bir teknolojiydi. Ama bazılarına göre bu cihaz kaybolmuş bir yüksek medeniyetin kalıntısıydı. Yani bilinen tarihin dışında kalan bir şeylerin göstergesiydi. İşte bu yüzden bazı teoriler sınırları zorluyor. İşin ucunu biraz daha serbest bırakınca bazı araştırmacılar şunu soruyor. Eğer bu teknoloji gerçekten antik Yunan'da bile yoksa o zaman bu cihaz nereden geldi? Bu düşünce tarzı alternatif arkeoloji ve komplo teorileriyle birleşiyor. Bir zaman yolcusu yanlışlıkla bu cihazı geçmişe mi bıraktı? Ya da bu cihaz antik dünyada temas kurulmuş başka bir medeniyetten mi alındı? Belki de insanlık tarihi sandığımızdan çok daha uzun ve bu düzeneği yapanlar zamanla yok olmuş bir ileri uygarlığın kalıntılarıydı. Tabii bu fikirler ana akım bilim dünyası tarafından reddediliyor. Ama düzeneğin karmaşıklığı bu tarz soruları tamamen saçma hale de getirmiyor. Çünkü elimizdeki tek gerçek şu: bu cihaz yapıldı ve onun nasıl yapıldığı hala tam olarak anlaşılamadı. Antikythera düzeneği gerçek mi yoksa modern bir kurgu mu? Bu iddia zaman zaman ortaya atılsa da cevap çok net. Gerçek. Cihazın malzeme analizi, yazıtların dili ve stili, bulunduğu konum ve bağlam, tarihleme yöntemi. Hepsi onun milattan önce 100-150 yıllarına ait orijinal bir eser olduğunu ispatlıyor. Bugüne kadar 20'den fazla bilimsel ekip cihazı inceledi ve hepsi aynı sonuca vardı. Bu gerçek ve eşsiz. Bazı ekipler düzeneğin dijital modellemesini yaptı. Londra Bilim Müzesi ve Oxford Üniversitesi bu modellemelerle çalışan yeniden üretim prototipleri hazırladı. Yani cihazı tekrar yaptık. Ama hala tam olarak anlamadık. Eğer geçmişte birileri gökyüzünü hesaplayan bir bilgisayar yapabildiyse biz neden sadece bugünü anlamakla yetiniyoruz?
Antikythera düzeneği sadece bir metal yığını değil, o bir soru işareti, bir ayna, geçmişin bilgeliğiyle bugünün sınırlarını zorlayan bir simge. Ve işin aslı şu, insanlık tarihi düz ilerlemiyor. Bazen geriliyor, bazen sıçrıyor ve bazen karanlık bir deponun köşesinde geleceğe ait bir icat, geçmişin tozuyla kaplanıyor. İşte o icatlardan biri Antikythera düzeneği. Eğer insanlık bu kadarını başardıysa acaba başka neleri unuttuk?